Değerli kardeşlerim, komşu hakkı üzerine bir hadisi şerifi sizinle paylaşmak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi la yu'min, vallahi la yu'min, vallahi la yu'min. Üç kere yemin ederek hem de vallahi mümin değildir, vallahi mümin değildir, vallahi iman etmiş olamaz. Yanında bulunan ashab sordu. Kimden bahsediyorsun ya Resulallah? La ya'manu caruhu bavaikahu. Bir kimse ki komşuları ondan emin değilse, güvenemiyorsa, kendilerini güvende hissetmiyorlarsa, bu adamdan bize bir zarar gelir, kötülük gelir, bugün mü gelir, yarın mı gelir, akşam mı gelir, sabah mı gelir diye böyle bir tedirginlik içerisindeyseler, o kişi vallahi mümin değildir, vallahi mümin değildir, vallahi iman etmiş değildir diye çok ağır bir uyarıda bulunuyor Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselam. Ve şöyle bir ilave de var başka bir rivayette kardeşlerim. La yedhulul cennete men la ye'menu caruhu bevaikahu. Komşularının kendisinden emin olamadığı, güvende hissedemediği kişi cennete giremez uyarısında bulunuyor Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselam. Allah'a emanet olun. İyi komşu olmak üzere.